Okey. Balıkçı hatayla çarpanları bir yükseltelim be. 8x. Okey. Okey. <clears throat> Devam. 16'ya çarpacak. Hadi be balıkçı be. Balıkçı. Balıkçı lütfen. Oy, 128x full line aldık. Buradan ne kadar ödedi? Oy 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 oy. Aman ya. Güzel. Tamam, devam et. Balıkçı. Devam abicim. Of. Yeriz yeriz. Oyun buga girdi artık tıklamakta. İyi iyi, şansımızı kırdık gibi ya. Cenabetlik çıktı üstümüzden, 160 lira. 192 lira. Çarpan alabildik mi buradan? 16x aldık mı? Aynen, 16x aldık buradan. Güzel. Nice. Nice. <laughs> Güzel. Ay, bu da full line oldu lan. Ha, 8'e çarpacak bunu da. Çok tatlı lan. 4500 lira oldu kasa. Devam. Balıkçı lazım ya. Hadi. Hadi oğlum. Hadi be. Bir balıkçı lan. Gözünü seveyim. Hadi be. Of. 128x aldık. İyi. Güzel. 4992 TL.